Sevgili izleyenler, İngiltere'de evler küçük. Özellikle mutfak yaptırırken, mobilya yaptırırken kör noktaları doldurmak ciddi bir sorun. Ancak Kazım Usta en iyi çözüm. İşte Kazım Usta'nın ellerinden çıkan akıllı tasarımlar.
İngiltere'de evler küçük. Hal böyle olunca dekore etmek de zorlaşıyor ve işin içine akıllı tasarımlar üreten marangozlar dahil oluyor. A'dan Z'ye bir evin tüm ihtiyaçlarını gideren Kazım Usta'nın emeğinden çıkan bir evin öncesini ve sonrasını sizlere göstereceğiz. Sıkı durun, gözlerinize inanamayacaksınız.
Efendim merhaba. Yeni evlerini almış ya da mevcut evlerinde farklılık isteyen, dekorasyon açısından değişiklikler isteyenlerin, hanımefendi ve beyefendilerin bu haberimizi yakından takip etmelerini rica ediyorum. Yanımızda Kazım Ustamız var. Şu anda burada yeni bir ev almış bir beyefendinin, bir ailemizin eviyle alakalı özellikle kör noktalarını, kör nokta ne demek? Birazdan siz bunu açıklayacaksınız. Ee, ve buradaki bir dekorasyon durumu söz konusu. İsterseniz neler oluyor biraz sizden dinleyelim.
Ee, öncelikle hoş geldiniz bu inşaatımıza.
Teşekkürler.
Şimdi biz buraya geldik. Bu o, müşterimiz evi yeni almış. İçine girdiğinde de mobilyaları beğenmiyor. Ee, hazır mobilya oldukları için mutfak dolaplarında falan beğenmiyor. Ve yeni e, yaptırmak için bize müracaat etti. Bize geldik buraya. Ve bu buradaki ölçüleri alarak bir yeni dolap yapmaya başladık. Aşağı ve yukarısı. Şimdi ben burada bir şey belirtmek istiyorum. Burada e, kör bir nokta var. Şu arkamızda gördüğünüz bir kör nokta var. Ve geniş bir yer. Odayı da görüyorsunuz. Bu kadar fazla büyük bir oda da değil. Şimdi buraya bakın, şu alana hazır bir dolap nasıl uysun? Yaz.
Evet, özellikle bu bölge e, hazır bir dolap için çok uygun değil. Ortalama bir, bir buçuk metrelik bir boyutu var.
Ben şöyle bir bakayım. Bakın burada, bu dolabın derinliği ne kadar? Şöyle bir ölçelim. Şimdi biz burayı değerlendirerek bu seksen dört santimin son bir santimine kadar değerlendirerek buraya biz dolap kuruyoruz. Çekmecesi içinde, askılığı içinde her şeyi hiçbir yerini boş bırakmadan biz buraya bir dolap yapacağız.
Hazır mobilyaların girmediği alanlar, yani kör noktalar Kazım Usta'nın elinden çıkanlarla doluyor.
Sevgili seyirciler, sadece küçük, dar, kör noktaların dışında da geniş evleri olan, büyük evleri olan ve farklı alternatifler düşünenler için de yine siz devreye giriyorsunuz. Neler yapıyorsunuz? Ne gibi alternatifler sunuyorsunuz peki?
Tabii sadece dar evler değil, biz geniş evlerin de dekorasyonunu yapıyoruz, mobilyasını yapıyoruz. Onlar da istedikleri model, renk ve ölçülerde, istedikleri dizaynlarda oynayabiliyoruz. Yani ileri, geri, büyük, küçük, Yüksek, derin, e, renk değişiklikleri, bir dolapta iki üç renk değişikliği falan istedikleri gibi yapıyoruz ve onların daha rahat kullanabileceği bir alana getiriyoruz o alanı ve yine de daraltmadan, yine fazla yer kaplamadan, fazla boşluk bırakmadan ve en önemlisi daha önce de belirttiğim gibi yapılan dolaplarda, gömme dolaplarında, Türkiye usulü gömme dolaplarından bahsediyorum ben. Tavana kadar sıfır, yanlar sıfır ve altlar sıfır. Aralarında kir girme, hava girme söz konusu değil. Temizleme sorunu da olmuyor. Tabii ki büyük evlerde de biz dekorasyonları yapıyoruz, mobilyaları yapıyoruz. Onlar da ne istediklerini bize söyledikleri takdirde biz de onları istedikleri şekilde yapabiliyoruz.
Birazdan evin son halini göreceksiniz. Ama gelin önce evin sahibi Hüseyin Bey'i tanıyalım.
Que yo te conocí. Recuerdo aquella tarde, pero no me acuerdo ni cómo te vi.
Efendim şimdi de yanımızda biraz önce göstermiş olduğumuz evin sahibi var, Hüseyin Bey. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun eviniz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evinizi aldınız, içeriye girdiniz ve içerideki dekorasyon hoşunuza gitmedi. Sonrasını isterseniz sizden dinleyelim.
Vallahi eve aldık, içeriye hanım bir girdi, pir girdi. Ben bu evde oturmam dedi. E, biz de araştırdık. Daha önce bir iki ev e, hazır e, mutfak falan şu bu almıştık. Flatımıza pek memnun kalmadık. Araştırma sonucu Kazım Usta'ya ulaştık. Kazım Usta geldi, içeriye girdi. Onun güzel ellerinde ne çıkacak sonucunu biz hep beraber bekleyeceğiz, göreceğiz.
Alma para
İşte boş duvar solda, sağdaysa yapılmış olan yeni dolap var. Yine mutfaktaki değişimi görüyorsunuz ve merdivenler ekranda. Ev sahipleri hem işin sonucundan hem de ürünlerinden pek bir memnun.
Efendim özellikle Londra Mahallesi seyircilerimiz, bizi yakından takip edenler hatırlayacaklar. Birkaç hafta önce bizler inşaat halinde olan evimize gelmiş, Hüseyin Bey'in evine gelmiş ve inşaat halindeyken bu görüntüleri sizlerle paylaşmıştık. Daha o gün henüz e, işte yerler yapılmamıştı, merdivende sıkıntılar vardı, işte efendime söyleyeyim dolaplarda eksikler vardı. Siz biraz stresliydiniz de. Evet. Ama o günlerden bugünlere baktığımızda e, Kazım Usta'nın elinin değmiş olduğu birçok nokta herhalde daha güzel oldu. İsterseniz sizden biraz dinleyelim bu hikayeyi.
Evet, e, biz de yani gerçekten Kazım Usta'ya teşekkür ediyoruz. E, laminetimizden tut da merdivenlere kadar ve özellikle de oda dolaplarımız e, bu duvardan duvara fitit oldu. Çok çok hanım memnun. Çok güzel oldu. E, evin yarısı diyebilirim ve mutfağımız, mutfak dolaplarımız mükemmel oldu. E, worktop'uyla, sinkiyle, yani gerçekten çok güzel, hanım çok memnun.
Nasıl yer tahtası olsun, işte mutfak dolapları olsun, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel oldu. İyi ki Kazım Usta'yı tanımışız. Güzel yaptı dolapları, kullanışlı dolaplar. Bayanlar güzel kullanışlı dolap istiyorsa Kazım Usta'ya yaptırsınlar.
Alma para conquistarte, corazón para quererte y vida para vivir.
İsterseniz işin biraz da maddi tarafı hakkında sizden bilgi alalım.
Vallahi e, aslında hiç de öyle değil. E, kalite tamam çok güzel fakat ben çok araştırmacıyım. İyicene araştırdım. Başka yerlere sordum. Daha önce yaptırdığım yerler vardı. Kazım Usta'nın fiyatlarıyla karşılaştırdığım zaman Kazım Usta'da karar kıldık. Hem kesemize uygun oldu hem de kalitesi çok güzel oldu.
Efendim sizler de küçük evinizden şikayet etmeyin. Çözümler oluşturun. Ekranda öncesini ve sonrasını gördüğünüz bu ev bu hale geldiyse sizinki neden olmasın?